Yapma be. Ay suratına sıçayım. Neredesin Tosun? Suratına sıçtım mı?
Ne olmuş diyorum orada.
Ebeninki olmuş, ne olmuş?
Sen beni Van'dan neden çağırdın? Ben mazota gidiyordum, mazota.
Satıyordum. Mazota eşeklerle mazot getiriyordum. Ulan!
Yataklara düşmüş Caner. Baksana sinir krizleri geçirmiş.
Allah canını almasın.
Kalk.
Bana bir sor, bir sor, bir sor.
Paramı ver yoksa beni oynar.
Mal nasıl anlıyorsun?
Ulan mal sensin geri zekalı. Ya marka yapıyoruz işte daha.
Senin gibi marka.
Ribane.
Sen bana lan bana nasıl hareket yaparsın?
Ver lan telefonu.
Ya ablama dokunma, ablama dokunma.
Şey yapamıyorum.
Sen zaten ne işe yarıyorsun ki İzot?
Benim telefonumu ver.
Yani şey yapamıyorum.
Sen zaten...